Geçtiğimiz günlerde kamuoyunda gündem olan habere göre devlet bir kereye mahsus olmak üzere gençlerin ötv'siz tablet bilgisayar ve telefon alabilmesi için düzenleme hazırlığında olduğu iddiası yer almıştı. Peki gerçekten Ötv indirimi veya ötv sıfırlaması olacak mı? Geçtiğimiz günlerde yeni yılda imei kayıt ücretinin 6100 lira olacağı haberinin duyulması üzerine Türk vatandaşlar Gürcistan'a gidip İPhone almak için tabir yerindeyse hücum etti. Buna bağlı olarak Gürcistan'dan alınan telefonlardan dolayı 1,5 milyar TL gibi bir vergi kaybının olduğu tahmin edilmişti. Devletin bunun önüne geçmek maksadıyla gençlere yönelik bir kereye mahsus ötv'siz telefon ve tablet bilgisayar alabilmesi için çalışma yaptığı haberi ortaya atıldı. Gerçekten Ötv indirimi olursa şu anki 30.999 TL olan iPhone 14 128 GB telefon kaç para satılacak? Apple firmasının yaptığı açıklamaya göre bir iPhone 14 128 GB'lık akıllı telefonda tam 13.488 lira vergi bulunuyor. Bunun içinde ötv, kdv ve diğer vergiler de bulunuyor. Buna göre aynı telefonun vergisiz fiyatı 17.519 lira oluyor. Maalesef ki bu kadar hesap boşa gidiyor çünkü Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan edinilen bilgiye göre bakanlığın gündeminde böyle bir çalışma bulunmuyor.